Bir hafta sonu ve yeni bir video ile birlikteyiz. Biliyorsunuz vücudumuzun ana yakıtı su arkadaşlar. Enerji kaynağı su. Fakat nasıl bir su arkadaşlar? Biliyorsunuz daha önceki videolarımda su ile ilgili birçok video çektim. Testler yaptım. Size ölçümler gösterdim. Maalesef arıtmadan çıkan, işte ne bileyim hazır pet şişelerde damacanalardan kullandığımız suların hepsinin pH değerleri oldukça düşük ve içindeki mineral sayısı da, yani iletkenliği, iletişimi sağlayan mineral sayısı da arkadaşlar asgari seviyenin bile yarısından daha az, yarısından daha az. Yani hiçbir iletkenlik özelliği yok arkadaşlar suların. Yani içi boş su içiyoruz maalesef ve bekletildiği için de molekülleri büyümüş, hücreler tarafından emilemeyen sularla kendimizi kandırıyoruz. Sadece su içtiğimizi zannediyoruz. Bunları zaten videolarımızda göstermiştik arkadaşlar. Bunun için de ne tavsiye etmiştik hatırlayın. Bir canlandırma tablası, bir de alkamine damla tavsiye etmiştik. Canlandırma tablasıyla 5 dakika içerisinde arkadaşlar suyunuzun moleküllerini küçültüyorsunuz. Canlı hale getiriyorsunuz ve bu su 10 saat boyunca canlı, istediğiniz yere götürebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Alkamine damladan da bardağınıza bölgenize göre 2 damla, 3 damla bardağınıza damlattığınızda arkadaşlar suyu 450'nin üzerinde oldukça kaliteli bir su haline getiriyorsunuz. Hem pH'ını 9,5'un üstüne taşıyorsunuz. İçindeki minerali de seviyesinde 450'nin üstüne taşıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu şekilde su canlı ve alkali şekilde hale geliyor ve vücudunuza bu böylesine kaliteli bir su veriyorsunuz. Şu sorular geliyor. Ya hocam ben sirkeyle alkali hale getirsem, işte limonla alkali hale getirsem olur mu? Olur tabii ki arkadaşlar. Bunlar da doğal ürünlerdir. Olur. Fakat mutlaka canlandırma olayını es geçmeyin. Mutlaka önce canlandırın. Canlandırdığınız suya da arkadaşlar sirke damlatabilirsiniz, limon damlatabilirsiniz ya da canlandırma tablası ben almayayım dediniz. Arkadaşlar klasik yöntem, dondurun suyu, donsun. Donduktan sonra çözün, kullanın. Fakat biz şunu görüyoruz ki bu klasik yöntemleri uygulamaya başlayanlar birkaç gün sonra pes ediyorlar arkadaşlar. Onun için pratik yöntem her zaman için iyidir. Şimdi gelelim işin özüne, bugünkü videomuzun konusuna aslında arkadaşlar. Gelin sirke damlattığımızda suyun içindeki mineral sayısı kaça çıkıyor? Limonda kaça çıkıyor? Ve arkadaşlar alkamine damlayı damlattığımızda kaça çıkıyor bir bakalım. Bakın şu anda bir TDS metre var. 0. Evet. Bu su arıtmadan çıktı arkadaşlar. Daha önceki arıtma ölçmüştük, 30'larda falandı biliyorsunuz. Bir ara 16'lardaydı. Fakat ben arıtmanın arkadaşlar filtresini değiştirmedikçe direkt çeşmeden gelen suyu artık biraz da olduğu gibi vermeye başladı. Ne yapıyor? Mineral sayısı yükseldi. Yani çeşme bile arıtmadan çıkan sudan daha iyi arkadaşlar. Bakın 95. İşte buna soktuk arkadaşlar. 96, 97, 95 yani bu civarda.
Şöyle getirelim. Evet, bu da 96. Yani 3 tane suyun da mineral seviyesi şu anda aynı. Evet arkadaşlar, şimdi sırayla sırayla gelin bir sirke damlatalım. Şöyle sirkeyi getirdim. Bu bir elma sirkesi arkadaşlar. Üzüm sirkesi de olabilir, fark etmez. Şöyle biraz içine damlattım. Hatta bir de karıştıralım arkadaşlar ki hani pardon şöyle evet karıştırmayı da yaptık. TDS metremizi getirelim. Arkadaşlar ne oldu? Bakın 116'lara, yani 95'lerden 116'lara çıktı elma sirkesiyle. Belki üzüm sirkesi biraz daha yukarıda olabilir. Biraz daha fazla damlatılmak gerekir. O da tadını biraz değiştiriyor ama olsun, sonuçta bir şekilde birazcık yükseltiyor ama sirkeyle arkadaşlar maalesef şeyin üstüne taşıyamadık. Yani asgari 200 mineral olması lazım, taşıyamadık. Şimdi limon damlatalım suyumuza. 1, 2, 4, 5, 6 damla oldu. Çünkü fazlasında bu da ekşi bir hale geliyor. Şöyle bakın sıfırdan arkadaşlar önce bir karıştıralım bunu da biz bence. Limon karışsın şöyle. Arkadaşlar bu da 116 falan yaptı ama hadi biraz daha damlatalım. Bayağı bir damlattım şu anda. Şimdi karıştıralım. Şimdi ölçelim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar limonu biraz daha fazla damlatırsak biz bunu en azından suyumuzu asgari istenen seviye. Bakın 222 oldu. 200'ün üstünde. Demek ki yarım limonun yarısına kadar neredeyse arkadaşlar sıktığınızda asgari istenen mineral iletkenlik seviyesine çıkartabiliyor suyumuzu. Demek ki en azından hiçbir şey olmasa bile suyunuza arkadaşlar biraz limon sıkarak tüketin ve içindeki iletkenlik sayısı artsın. Evet, şimdi gelelim alkamine damlaya arkadaşlar. Ben iki damla damlatacağım arkadaşlar. Şöyle biraz daha yaklaştırayım size. 1, 2. Bazen fazla olabiliyor. Ankara'nın suyu da fena değil. Evet. Şimdi alkamine damla iki damla damlattığımızda arkadaşlar TDS metremiz ne gösterecek bakalım. Bakın arkadaşlar 340 345'lere geldi. 345'lere. Hadi bir damla daha damlatalım. Hani normalde 3 damla diyoruz ya. Evet, bir damla daha damlattık arkadaşlar.
Evet, şimdi bakalım. Bakın arkadaşlar 470 ne demiştik? 400'lerin üstüne çıkıyor. 450'lerin üstüne çıkıyor. Yani 2 damla da yetebilir. 3 damla da olabilir arkadaşlar. Bir bardak suya 3 damla damlattığınızda oldukça kaliteli bir su elde ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sirkeyle, limonla evet suyunuzu alkali hale getirebilirsiniz. Alkali hale getirebilirsiniz. İşte dondurup çözerek canlı hale getirebilirsiniz ama bunlar dediğim gibi zahmetli ve unutulan yöntemler. Ama elinizin altında bir canlandırma tablosu olursa arkadaşlar, suyu canlandırırsanız ve bir de alkamine damlanız olursa istediğiniz yere taşıyabileceğiniz bir damla bu arada. Arkadaşlar suyunuzu her zaman anlık olarak canlı ve alkali hale getirebilirsiniz. Peki biz bu ürünlere nereden ulaşacağız? Arkadaşlar bu videonun altına ben satın alma linkini hem tablanın hem alkamine damlanın koyacağım ama aynı zamanda iletişim numaranı da koyacağım. Bu videoyu başka arkadaşlarımız da sizlerle paylaşabilirler. Onlara da dönüş yaptığınızda onlar da size arkadaşlar güvenle satın alabileceğiniz linkleri gönderecekler. Lütfen sağlığınıza dikkat edin. Videoma beğeni bırakmayı, kanalıma abone olmayı, bu videoyu mümkün olduğunca çevrenizde paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, sağlıklı sular için.